İstanbul Mobilya Fuarı'ndan tekrar takipçilerimize merhaba. Yeni bir stand, yeni bir üye, Özbaş Mobilya, Mert Özbaş.
Evet. Evet. Merhaba.
Evet, merhaba.
Ee, Özbaş Mobilya iş ortağı Mert Özbaş. Ee, firmamız bin dokuz yüz seksende kuruldu. Ee, yaklaşık on iki on üç yıldır firmamızı abim, iş ortağım ve ben, e, on iki yıl önce bayrağımızı aldık. İnşallah daha iyi yaparız. Daha üst segmentlere çıkarız. Ee, fuara geldik. Çok yorulduk. Yol, e, kar sebepleri bizi çok yordu. Beklentilerimiz büyük.
Ankara'da alışıktık bu kar yağışına da biz İstanbul'da alışık değildik yani.
Aynen, Ankara'da alışıktık ama yollar, aynen. Yollar bizi, e, bayağı etkiledi. Ama sonunda çok şükür kurduk standımızı. Modellerimizi getirdik, müşterilerimize sunduk. E, beklentilerimiz büyük. Müşterilerimiz geliyor, fuardan gayet memnunuz. E, çoğu müşterimiz yarın bekliyoruz fuara. Genelde yarın burada olacaklar. Bu şekilde. E, yerimiz Ankara sitelerde. E, imalatçıyız kendimiz. bin dokuz yüz seksenden bu yana.
Klasik tarzda ürünler yapıyoruz.
Klasik ve avantgard tarzı ürünler yapıyoruz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyor muyuz?
Aynen, dileyelim.
<laughs>
<laughs> Bence de dileyelim.
Ee, tabii öncelikle ben hayırlı fuarlar diliyorum. Bol ve bereketli, ee, öncelikle sağlıklı, en iyisi olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, bu kadar emek, e, bu kadar çaba e, karşılıksız kalmasın tabii ki.
İnşallah. Ya bu ürünler beş ayda, altı ayda ortaya çıkıyor. Tek tek el oymasıyla kalıplar yapılıyor biliyorsunuz. Çizimler yapıyoruz, olmuyor, tekrar bozuyoruz. Ürünü ortaya çıkartana kadar oymalar tek tek oyuluyor, kasa sıfırdan yapılıyor. Yeni tarz, e, ve ürün hamı bittiğinde boya için altı yedi sefer bazen boya atıyoruz oturtturmak için. Kumaşlar ona keza on kere bir takıma kumaş çaktığımız oluyor. Oturtturana kadar, yakıştı-, yakıştırana kadar çok emekler veriyoruz.
Ama sonunda da bunlar çıkıyor değil mi?
Evet, sonunda da bunlar çıkıyor. Ama bizi de çok görüyor.
Sonunda böyle güler bir yüz görüyoruz. Ee, bir de müşteri gelip e, baktığı zaman, bunu beğeniyi gösterdiği zaman, iş bir de ticarete döndüğü zaman, değil mi?
Tabii o zaman daha mutlu oluyoruz. Evet.
Bugün fuarın tabii ikinci günü.
İkinci günü bugün.
Ee, inşallah yarından sonra tabii daha iyi şeyler olacak diye ümit ediyoruz.
Evet, biz gayet memnunuz. İki, ikinci gün olmasına, e, göre dün de yollar kapalıydı biliyorsunuz. Çoğu müşterimiz gelemedi. Dün de çok memnunduk biz. E, ama yarın daha iyi olacağını umuyorum. E, fuardan çok memnunuz. E,
Peki bin dokuz yüz seksenden beri e, tabii sektörün içerisindesiniz. E, ağırlıkta böyle klasik, ağır klasik hem de galiba.
ağırlıkta klasik. Ağır klasik yapıyoruz bin dokuz yüz seksenden beri. Babam, e, seksenden bu, aynen ikinci kuşağız biz.
İkinci kuşak.
O şekilde babam bize imalatı ve mağazacılığı öğretti. on iki yıldır da biz abimle sürdürüyoruz.
Bizi ilk defa seyredenler için biz tabii takipçilerimize, üyelerimizi tek tek tanıtmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, sadece imalat mı, showroom?
İmalatımız var, showroom'umuz var.
Hı hı.
Ee, birçok noktada Ankara Karacakaya Caddesi'nde yüz kırk, yüz kırk dokuz numarada showroom'umuz var.
Showroom Ankara'da mı? Hı hı.
Akçakale'de fabrikamız var. Ee, e, bu şekilde çalışıyoruz.
Harika.
Sitelerde bize bağlı çalışan yaklaşık otuz beş kırk atölye var. Yani otuz sekiz atölye kesim var da iki tanesi de az çalışan atölye var.
Harika.
Bünyemizde yaklaşık iki yüz seksen kişi çalışıyor bize bağlı çalışan atölyelerde. Ee, ayda yaklaşık yüz on yüz yirmi takım sevk ediyoruz yurt dışına. Şu an Rusya ve, e, Nijerya, Afrika ülkeleri, Irak, ondan sonra Amerika, buralara ihracatlar yapıyoruz. Biz buraya yeni pazarlar, yeni müşteriler, yeni ülkeler kazanmaya, e, geldik. Uğraşıyoruz onlar için de. Amacımız yeni pazarlar.
Az önce e, bir firmada gördük. Dedi ki yani bu mobilyayı biz Avrupa'ya da satıyoruz. Evet dedim, Avrupa'nın da soyluları var yani.
Evet, Almanya'ya satışlarımız var.
Şimdi şatosuna adam şey alacaksa e, gelip de buradan alsın yani.
Yani, yani Amerika, e, müşterimiz vardı dün.
Değil mi? <laughs>
Amerika'ya başladık inşallah Allah'ın izniyle. Amerika'nın biraz daha gelişmesini, Amerika'ya daha çok ihracat yapmayı istiyoruz.
otuz bir Ocak, e, tabii bir gün attı artık fuar.
Evet.
otuz bir Ocak'a kadar e, devam edecek olan bu fuarda bizi izleyenlere e, söylemek istediğiniz son olarak ne vardır?
Ee, bütün misafirlerimizi Hall yedideki standımıza bekliyoruz.
TÜYAP'tayız.
TÜYAP'tayız.
yedinci holdeyiz.
yedinci Hall'deyiz. Bütün misafirlerimizi bekleriz. Avantgard ve klasik modellerimiz var. Üretmeye devam ediyoruz. Ee, avantgard ve klasik, şey, e, klasik modellerde ayrı bir tarzımız var.
otuz bir Ocak'a kadar e, buradayız.
Buradayız.
Özbaş'tayız.
Evet.
Bize değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Yani her fuar, fuarda, her standta ciddi anlamda yoğunluklar yaşıyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
İşte iki arada bir derede biraz tanıtabilirsek, biraz bu yayınları yapabilirsek en azından e, arkadaşım şöyle bir stand da gösterecek şimdi.
Aynen. Tamamdır.
Bizi merak edenler için biz pazartesi güne kadar buradayız.
Buradayız.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bütün misafirlerimizi bekleriz. Çay içmeye, kahve içmeye.